Sen benim gencim. Ben senin baş öğretmenin Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve eserime sahip çıktığın sürece göğsünü gererek haykır. Ben özgürüm! Ben özgürüm!
Zalimlere kalmasın. Anam babam saçlarını yolmasın. Boyun benim mezara. Bu vatanın düşmanlara kalmasın. Marş marş ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, dalga bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor, tazedir Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor, tazedir Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri. Tükeniyor oğlum, dostun kim düşmanın kimse oğlum. Sen bunları bir kenara yaz oğlum, yaz oğlum.
Bu millet ölür mü? Ölür müydü hiç?
İnsanların başında kalpak, yüreklerinde keder ve ruhlarında müthiş bir ümit vardı.
Ve gözlerinin içinde onun engin denizleri aşan bakışları. Bir insan bir bakışla ne kadar uzağa görebilirdi?
Sonra mehtaplı bir gece. bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos ayı ve kadınlarımız.
Ve göz alabildiğince yol. Sıla'ya gittiğimiz, gurbette göründüğümüz ve neden ve niçin olduğunu sormadan ölüme gittiğimiz.
Ah bir ateş ver cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım.